Regaib gecesi ne demek? Rağbet gecesi demek. Rağbet, yani sevabın, rahmetin, Allah'ın lütfunun çok olduğu bir gece. Her Recep ayının ilk cuma gecesi Regaib kandilidir. Bugün Perşembe, yarın Cuma. Cuma'ya bağlayan gece olduğu için ilk Cuma gecesi Recep ayının içinde Regaip kandili oluyor. İnşallah bu akşam, akşam gün batımıyla beraber Regaib gecesi giriyor. Yarın sabaha kadar, imsak vaktine kadar dualar yapılacak, programlar yapılacak. Siz de sanıyorum Mevlid Kandili Kanal yedi'de de.
Evet hocam, bu akşam on dokuz on beşte Eyüp Sultan'dan canlı yayınımız olacak inşallah.
Evet. Ee, Necmettin Hocam herhalde duasını yapacak.
Duasını Necmettin Hocam yapacak.
Ben de Tuzla Şifa Kültür Merkezi'nde bu akşam saat yirmide Regaib Özel programında orada dualar yapacağım inşallah. Ee, dünyanın her tarafında Müslümanlar bu gece ihya edecek. Bu gece aslında Ramazan ve Kadir Gecesi'nin müjdecisi. Şimdiden başlıyor. Üç aylar başlıyor. Recep ayında Peygamber Efendimiz oruca daha fazla rağbet etmiş. Şaban ayında yarısına yakınını tutmuş, Ramazan'da tamamını tutmuş. Üç aylar bir de bizim memleketimizde gelenek olmuş. Üç aylar orucu başlamış. Üç aylar orucu. Recep ayında oruç tutuyor tamamını. Şaban ayında tamamını tutuyor. Ramazan'da da tamamını. Bunu tutan çok insan vardır. Niye böyle bir adete başlamışlar? E, kefaret orucu olan altmış gün, bir de kazası altmış bir gün tutması gerekenler de bu ayda kolay tutsun diye. Ve e, herkes beraber oruca niyet edince daha kolay oluyor. Bir atmosfer oluşuyor. Bazı e, manevi duyguların, hislerimizin kendi başımıza olduğumuzda daha az coştuğu halde bir mekanda ya da bir kalabalık içerisinde çok daha fazla coşu huruşa geldiğini görüyoruz. Mesela Kabe'deki halinizle buradaki haliniz bir olmuyor. Kabe'nin yanına gidince sizi bambaşka bir aleme götürüyor o Kabe'deki. Ve size her şeyi unutturuyor, dünyayı unutturuyor. Sanki az önce bir sordu ya, astral seyahat diyor hani. İşte orada sizi bir seyahate çıkarıyor. Dünya ile alakanız kalmıyor. Sanki başka uzayda, başka gezegenlerde cennete doğru gidiyorsunuz. Orada yaptığınız duaların, orada yaptığınız tövbelerin karşılığı farklı oluyor. Dualar kabul oluyor. Neden? Çünkü dua kuluyla Allah arasındaki bir irtibattır. Hatta şöyle bir söz var. Dua kaderinizden de üstündür.
Dua kaderinizi değiştirir. Kaderimizi değiştirecek duaların kabul olduğu geceler vardır, mekanlar vardır. İşte o gecelerden biri de bu regaib gecesidir. Dua gecesidir. Çok çok dua edeceğiz. Regaib gecesi aynı zamanda tevbe gecesidir. Çünkü artık üç aylar gelmiştir. Ramazan kokusu yavaş yavaş geliyor, mis kokusu, oruç kokusu. Biz ona hazırlanmalıyız, tevbe etmeliyiz. Ve sadakayla, sıla-i rahimle, sevdiklerimizi hoşnut ederek, insanın e, ihtiyaçlarını giderek, onlara, garibanlara, yetime dokunarak, onların duasını alarak da kendi duamızı güçlendirmiş oluyoruz. Bu mekanlarda ve gecelerde dua yaptığımız zaman aslında biz bir anlamda da kendimize söz vermiş oluyoruz. Ne diyoruz? Ben bir daha Hakk'ın yolundan dışarı çıkmayacağım. Allah'ın yolunda yürüyeceğim. Sırat-ı müstakimde şeytana uymadan, nefsime mağlup olmadan, e, gönlüme sahip olarak, zihnime sahip olarak, Allah'a tevekkül ederek, iman ederek hak yolunda yürüyeceğim, Kur'an yolunda yürüyeceğim. Namazla, oruçla, zikirle, tefekkürle, Kur'an'la, sadakayla, tövbeyle meşgul olacağım. Söz veriyorum Allah'ım, bu gece başlıyorum demektir. Her zaman lazım mı? Ama insanoğlu aciziz. Her günümüz aynı olmaz ki. Her günümüz aynı. Bazen gaflete düşüyoruz. Ama tevbe etmek hepsinden daha sevaptır. Şöyle bir söz vardır. Bir insan günah işlemese de kendi gönlünden şöyle bir benlik oluşsa, ben diğer insanlar gibi değilim, ben günahlara düşmeyen, dosdoğru yolda yürüyen bir adamım dese, diğer bir insan da ben günahkarım, Allah'ım beni affet, pişman oldum, beni bağışla Allah'ım dese, hangisinin derecesi daha fazladır diye sorursa, sorarsanız, tasavvuf ehli diyor ki, özellikle kalple uğraşan tasavvuf ehli, irfan ehli, ikincisinin Allah katında değeri daha fazladır.
İkincisi. Evet.
Çünkü benliğe yer yoktur. Ama o benliğinden vazgeçmiştir. Kendi kusurunu biliyor ya. İşte bugün benlikleri bir tarafa atarak, tevbemizi Allah'a yaparak yaklaşacağımız geceye regaip gecesi diyoruz.
Özel bir namaz var mıdır hocam? Ya da bir ibadet var mı?
Regaip gecesiyle ilgili on rekatlık, yüz rekatlık namazdan bahseden rivayetleri, muhaddisler, hadis alimleri, Suyuti gibi, Zehebi gibi zatlar, bunlar e, Ali bin Abdullah bin Cahman isimli bir zat ta bunu on birinci yüzyılda uydurdu diyorlar. Dolayısıyla biz o tür uydurmalara gelmiyoruz.